Git git gözünü göreyim. Bak kapat gözünü.
Gözünü kapa arkadaşların görsün.
Kapat gözünü.
Açmadan atıyorsun. <laughs> Çocuklar.
Aa.
Marshmallowlar bitti.
Mar gözümü kapattım. Yine gelmedi bir şey.
Koltuğun ayağına geldi. Koltuğun altına ayağını
Çok hızlı atıyorum.
Bu saat gitti.
alabilirsin. Tamam.
Bir dahakine daha yavaş atacağım.
Çocuklar sizce Asil Rüzgar gözünü kapatıp hangisini alacak?
Kapat gözünü.
Bence göze getir. Gene o şekerden. Gene o şekerden. Getir annem.
Şeyi de getir.
Getir. Pembe neymiş? Halka mı? Yuvarlak mı? Ney bu?
Daire.
Daireymiş çocuklar çok tatlı.
Çok güzel. Bu benim oldu.
Evet bu ablanın oldu. Ay.
Ver şimdi bakalım.
Hoppa. Bence Asil Rüzgar.
Ben de bendim.
Bütün şekerler Asil Rüzgar'da.
Sıra bende Rüzgar ya sıra bende ama.
Var mı? Var mı?
Bırakır mısınız?
Oyun bozanlık olmaz. Oyun bozanlık istemiyorum.
Sıra bende.
Açmayın.
Oyun bozanlık olmaz.
Aç.
Hayır bende sıra.
Ablayla Asil Rüzgar kavgaya tutuştu.
Bırakır mısın?
Ayrılıyorsunuz. Ayrılın. Ayrılın. Bir dakika çocuklar. Bakın Asil Rüzgar a- dede olacak.
Bıyığı tak bakalım.
Bakkalcı amca oldu.
Dön bize bak bize bak.
To- Bak şimdi çocuklara. Bakkalcı amca oldu.
Ana.
Çek elini annem lütfen. Çeksin ablasını göster.
Göster bize. Çok komik.
Arkadaşlarına onunla bay bay et. Arkadaşlarına bak.
Oo.
De ki kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet bıyıklarımı beğendiyseniz abone ve beğeni atın de. Hadi söyle annem.
Hmm.
Hadi.
Aa, ağzı doluyken söyleyemedi.
Bıyıklarımı beğen... Böyle çıkarıp söyle. Bıyıklarımı beğendiyseniz. Hadi söyle annem.
Abone olmayı, zilini basmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Bay bay değil hayır devam ediyor video.
Olsun. Hadi ver.
Şey bana aparatı getir atayım.
Hadi ver. Çocuklar yarışmamızı bitirdik. Ee, Asil Rüzgar'ın ablasının kazandıkları bunlar. Asil Rüzgar'ın kazandıkları bunlar. Asil Rüzgar çok güzel bir oyun çıkardı. Hepsini kazandı. Ablasını yendi. En çok mamalar Asil Rüzgar'da. Çocuklar Asil Rüzgar'la şekerlerini görüyor musunuz? Bugün Asil Rüzgar'la ablasına bir tane video yapacağım. Ee, böyle yarışma gibi olacak çocuklar. Onlar bu beyaz aparatı atacaklar. Hangisine denk gelirse onu alacak. Ve bir sürü de seçenekleri var mesela. Gözde bir sürü seçenekleri var. Şekerde var. Ondan sonra bu oyuncaklarımızda var ve rengarenk.
Atladım hadi.
Hangisine gelirse hangi rengi seç isterlerse onları seçecekler.
Ama topları niye eline aldın? Koy yerine.
Hadi.
Topları da yerine koy annem.
Ben de Ben ben.
O topları atmayacağız.
Çocuklar top, bir dakika topları çocuklara göstereyim. Bakın çocuklar ne
Niye?
O aparatı atacağız.
tatlı. Bakın ne tatlı. Ta top atsın.
Hayır.
Top atsın. O da gidiyor. Bak nereye isterse. Bence topu atalım.
Tam onu oradan çekin o zaman.
Çocuklar topu atsak daha iyi olur. Aparatla yapmayalım.
Ver topumu bana.
Bence topla yapalım.
Şimdi
Ama topun biri burada kalsın tamam mı?
Topu ben atacağım ama ikimize de oldu.
Tamam. Aa evet çocuklar bakın.
anne anne ama e, e, İkimizin de topu aldı.
Evet annem ya sen çok akıllısın. Çocuklar bakın ben rüzgar gibi akıl edememiştim. Ben aparatla yapacağımızı düşünmüştüm. Asil Rüzgar da dedi ki anneciğim bununla olmaz dedi. İki tane topumuz var. Biri ablamda biri bende kalsın onunla yapalım.
An, an, anne aparat hep, a- aparat hep düştüğü için biz onunla yapamayız.
Bence harika bir fikir. Efendim. Tamam anneciğim. Bakın çocuklar çok güzel fikirler veriyor annesine.
Aparat burada kalsın.
Tamam o hayır orada gerek kalmadı ki artık. Ona gerek kalmadı.
Ama ama e, top bunun içine girdi.
Hayır, <laughs> hayır. Şimdi topu ben bir tane örnek vereyim mi? Ver.
Ay e, e, biraz değim, değmemeye çalıştıysa e, ben uydurdum oyunu.
Ama o tamam uydurdu da artık o olmaz. Aparat olmayacak. Ablası şunu ver bir göstereyim.
An- Anne eğer bu deliye diyerse kaybediyoruz.
Şimdi bunu Heh. Ama o öyle bir şey değil. Bunu böyle atacaksın. Hangi yiyeceğe ya da oyuncağa denk gelirse gidip onu alacaksın. Tamam mı?
O zaman o zaman bu burada yedek kalsın.
Biraz da uzakta kalacaksın. Tamam yedek kalsın. Ama uzakta olacak.
Şimdi uzağa gel.
Ge- Uzakta yapacaksın. Yakında olursa tutar.
Biliyorum. Biliyorum.
Ablasının da topunu alsın.
At bakalım.
Ama sen biraz gö- göster kendini çocuklara da.
At.
Şimdi de ki çocuklar başlıyorum. Yavaş öyle değil. Top öyle gitmez ki. Ben göstereyim bir kere.
Sıra bende.
Ben göstereyim ablası bir kere.
Sıra bende ben atıyorum şimdi bakalım.
Bak ablana, bak ablana annem nasıl atıyor.
Hmm, nereye atsam bir dakika. Çekil çekil önümden. Ben şu gözlerden istiyorum. Aa gitmedi ki.
Öyle istiyorum la olmuyor. Gözünü kapatıp atacağım.
Allah Allah.
Tabii ki öyle ben de giderim bulurum.
Kapattım. Kapattım.
Gözünü kapatacaksın. Oo.
Göze gitti yine. Kapalıydı. Gözüm kapalıydı.
Ee, seçenekler var. İstediğiniz seç ama bir tane hakkınız var.
Ben, ben de yaparım.
Ben bunu aldım. Bakalım bu ne? Aa yeşil gözmüş bu.
Hayır.
Tamam.
Anne ben yatıda
Ben bunu seçtim.
Tamam gözü topunu da al.
atlıyordum biliyor musun? Yatıda atlıyordum biliyor musun? Üç saat.
Bakın.
Tamam gözünü kapat.
Ben bunu aldım.
Üç saat.
Tamam topunu al.
Şimdi ben bunu yiyeceğim burada. Aç anne bana.
Topunu al topunu.
O da gitti. O da gitti.
Topum nerede?
O.
Rüzgar to- o topla at. Tamam git o topla at.
Topunu al.
Aç yiyeceğim ben gözü.
Tamam şimdi mi yiyeceğim?
Evet.
Şimdi gözünü kapat at annem.
Aa şey labubulu şeye geldi.
Aa oyuncağa gitti. Lavaboyu da getir çocuklara göster.
Bana geldi.
Tamam getir göster.
Tamam. Göster arkadaşlarına.
Getir yaklaştır ne gene gelmiş.
Getir.
Neymiş o göster bakalım.
Zil, zil,
Çocuklar gözü açıyoruz. Dilara yiyecekmiş.
Çevir bize.
zil,
Yüzünü lavabonun yüzünü görelim.
Ha,
zil, zil,
Çek elini.
arkadaşlarına göster annem arkadaşlarına.
zil, zil, zil.
Göster bakayım nasıl çalıştığını göster.
Bak böyle çalışıyorum.
Bak böyle.
Gözümüzü de göster. Aa, anne o öyle açılmıyor. Patlatarak açıyorsun bunu.
Çok özür dilerim. Tamam. Şunu böyle çocuklara bir gösterelim. Lavaboyu gördünüz mü çocuklar? Bakın.
Yemek istiyorum.
Bakın onu yemeyeceğiz ye.
Hayır yere düştü, yere düştü.
Bu yere düştü. Bu yere düştü öbürünü açacağız tamam mı anneciğim?
O zaman ben e, dedim.
Tamam. Gözünü kapa ablası. Gözünü kapa at ablası. Bu yere düştü. Bunu çöpe koyacağız.
Topu ver, topu ver orada.
Evet. Bunu çöpe koyuyoruz.
Ben başladım.
Evet.
Ver.
Şimdi sıra ablada.
Sıra bende.
Ben şu renkli şeyleri çok sevdim ya. Bana da verirsiniz değil mi çocuklar?
Çekil. Gözümü kapatıyorum şimdi.
Oynamak istiyorum onunla.
Hmm. hı.
Evet at bakalım.
Ee, hangisine geldi?
Evet, boş gitti. Boş.
Hayır bence şuna gel.
Boş kızım hayır boş.
Hayır buna geldi.
Dilara oyun bozanlık yapıyorsun. Boş bir yere değmedi ki.
Ama buna geldi. Boş değil. Buna değdi.
Çocuklar oyun bozanlık yapıyor ablası. Olmaz öyle.
Ben bunu istiyorum.
Dilara ben kabul etmiyorum.
Ben kabul ediyorum ama.
Hayır.
Anladım elime.
Ben kabul etmiyorum. Koy.
Anladım. Al.
Asil Rüzgar koy onu oraya annem. Tamam.
Anladım.
Rüzgar'ı atarken gösterir misin? Hadi anneciğim. Gözünü kapa arkadaşların görsün kapadığını. Evet. Marshmallow'ya gitti. E topunu nereye attın? Yavaş at biraz bebeğim.
Top gitti. Neyse gel aparatla atarız gel. Beyaz şeyle atarız.
Marshmallow'nu alabilir misin?
Al onu.
Marshmallow, marshmallow. Heh.
Getir marshmallow'u.
İyiden.
Getir bakalım.
Tamam açalım.
Göster bize önce bir.
Gel açalım arkadaşlarına göster.
Ama görmüyorum ben.
Bakın çocuklar marshmallow'sunu aldı.
Hı.
Gözü kapalı bunu aldı. Evet. Marshmallow'sunu aldı oğlum. Şimdi ablası sen topunu at.
Rüzgar onu bana ver ben onu atacağım.
Al anneciğim.
Al bu yedek.
Ver onu bana.
Evet.
Ver.
Çocuklar Asil Rüzgar marshmallow'sunu yiyor. O da çok büyük o hepsine denk gelir. Senin topun nerede? Ben size toplu olmayacağını söylemiştim.
Şimdi ben atıyorum. Hmm, gözümü kapattım.
Kapatıyorsun gözünü. Oyun bozanlık yapıyorsun ablası.
Kapadım.
Kapamıyorsun. İşte atamadın.
Kapalı.
Heh, işte oyun bozanlık yaptığı için atamıyordu.
Atamadım. Ver onu bana. Rüzgar onu al.
Çok iyi.
At sen.
Çok iyi. Bakın oyun bozanlık yapınca ne oluyor çocuklar gördünüz değil mi?
At kendin sıra sende.
Şimdi sıra sende. Gözünü kapa at anneciğim.
Ver onu ben yiyeyim.
Hayır anneciğim.
Sen az önce yedin ama.
Hayır annem bırak yesin. Ye anneciğim ye.
Bana ne?
At onu. At onu. Aa!
Mor şey gitti.
Öyle atılır mı?
E, onu almamız lazım.
Ya ben o oyuncakları istemiştim çocuklar ya.
Bana da bir ısırık versen.
Bana marshmallow geldi.
Ben bunun tadını merak ediyorum.
Ablaya vermiyoruz marshmallow çocuklar. Ablaya marshmallow yok.
Hayır, yiyeceğim şimdi burada.
Ablaya marshmallow yok. Şimdi sıra rüzgarda mı?
Ama görmedim gözünü kapattın.
Olmadı rüzgar.
Bir kere daha atsana sana bir hak daha veririm.
Olmadı ki. Bir kere daha at.
Gel buraya geri gel geri gel geri gel geri gel. Şuraya şuraya şuraya.
Bir attım gitti.
Git git gözünü göreyim. Bak kapat gözünü.
Gözünü kapa arkadaşların görsün.
Kapat gözünü.
Açmadan atıyorsun. <laughs> Çocuklar.
Aa.
Marshmallowlar bitti.
Marshmallow geldi.
Marshmallowlar bitti.
Basmalardan buna kaldı.
Tamam.
Tamam hadi ona olsun.
E,
Oyun bozanlık yapıyor çocuklar.
Yılan.
Tamam.
Bunu yiyeceğim.
Onu yiyor musun sen?
ver bakayım. Sarı göz. Bunu yemek istiyor musun gerçekten?
Evet.
Açtık.
Merak ettim tadını.
Aç.
Tamam açalım.
Göz yiyecek.
Açalım.
Gözün rengini tam göstereyim.
Çocuklar bir dakika açayım arkadaşlarım da görsün. Çocuklar Rüzgar hayatında bir dakika.
Isırsın bunun içinden jel çıkıyor.
Bir dakika aşkım. Hayatında Asil Rüzgar hiç böyle bir şey yememiş. İlk defa yiyecek.
Çünkü biz böyle şeyler yedirmiyoruz ona. Hadi ısır bir tanecik bir şey olmaz. Hadi bakalım anne. Isır bakalım.
İçini göster ama bize ortasından ne çıkıyor.
İçini çocuklara göster.
Koparamadı.
Oğlum yiyemiyor bile kıyamam.
Ay. Aa bak bak. Aa akmasın.
Ey.
Çok güzel tadı.
E, e, gördünüz mü çocuklar bakın.
Bu ne?
Bakın.
Jelibon.
Abla yiyecek ama ablamız bunları çok
Onu orada.
J- gözün kanı.
Çocuklar ablamız bunları çok seviyor. <laughs> Gözün kanıymış. Oo.
Göz göz o.
Ey çocuk bir dakika annem. Bir dakika.
Aa.
Bu göz ne yapıyor biliyor musunuz çocuklar?
Jelibon ablacığım.
Aa.
Ay beni yediler canım çok acıdı.
Jelibon Rüzgar çekil kameradan.
Anne ya.
Ya göz.
Annem jel- kızım bunu göstersene.
Bıraktı.
Jelibonun jeli.
Ey çocuklar beni yediler
Tamam.
Ver hadi akıtma onu.
canım çok Hmm, ablamız hepsini yedi çocuklar.
Çilekli.
Şimdi sıra kimdeydi?
Ben de
Asil Rüzgar'ın güzel oyuncaklarını böyle alalım şu tarafa. Şimdi oğlum atıyor. Evet.
şimdi sı sınıftan aldım.
At bakalım. Gözünü kapatıyorsun oyun bozanlık yok. Tamam gözünü kapatıyorsun. Evet kalpli şeker. Alkış en güzelini aldı.
İstememiştim ben bunu
Oyun bozanlık olmaz. Hayır kabul etmiyorum
bunu
Sıra bende.
kesinlikle. Sıra ablada oyun bozanlık olmaz. Öyle bir şey yok.
Getir onu bana.
Bunu istemedim onu istedim olur mu? O zaman a- oyunun anlamı kalmaz.
Bende sıra var. Gözümü kapattım.
bunu al, bunu al, bunu al.
Olmadı.
Neye geldi?
Boşa gitti.
Senin oyuncağın nereye gitti?
Boşa gitti. Orada.
Hı, tamam.
Boşa gitti.
Bunu bu lavaboyu Asil Rüzgar kazandı çocuklar.
Bu da kaldı. Anne bu ne kaldı?
Getir bir tanesini.
Tamam getir anne.
Ne istiyorum?
Tamam kazandın. Aparatı da getir onu da getir hadi. Önce buraya topluyoruz sonraki ama yemeyin hepsini. Çocuklar görsün kimin ne kazandığını.
Anne.
Seninkiler ortada yok ablası.
Ben anne ben bunu, bu saçı siyah aynıydım.
Tamam sonra. Bak hepsini buraya topluyoruz sonra.
O saçı o saçı siyah aynıydım.
Tamam sıra ablada.
Gözümü kapattım. Yine gelmedi bir şey.
Koltuğun ayağına geldi. Koltuğun altına ayağını
Çok hızlı atıyorum.
Bu saat gitti.
alabilirsin. Tamam.
Bir dahakine daha yavaş atacağım.
Çocuklar sizce Asil Rüzgar gözünü kapatıp hangisini alacak?
Kapat gözünü.
Bence göze getir. Gene o şekerden. Gene o şekerden. Getir annem.
Şeyi de getir.
Getir.
Beyaz şey, aparatı da getir.
Aparatı da getir anneciğim.
Bana ver.
Asil Rüzgar yarışmayı kazanıyor. Bütün yiyecekleri Asil Rüzgar topladı.
Bende sıra bende.
Ablası yapamıyor.
Ya bende sıra.
Annem oyun bozanlık olmaz. Ablada sıra olmaz. Olmaz.
O, onu götür yerine.
Ama oyun bozanlık yapıyorsun.
Ben oynamıyorum.
Tamam sıra ablada.
Sıra bende. Gözümü kapattım.
Evet.
Aa, ben pembeyi istiyorum. Pembeyi ver bana.
Tamam bakalım.
Getir.
Ama ben B dermedim.
Sen onları bir düzelt, onları düzelt bebeğim.
Geldi. Ver sen onu bana onları düzelt.
Sen onları düzelt ben de bir bakayım pembe neymiş? Halka mı yuvarlak mı ney bu?
Daire.
Daireymiş çocuklar çok tatlı.
Çok güzel. Bu benim oldu.
Evet bu ablanın oldu. Ay.
Ver şimdi bakalım.
Hoppa.
Ne?
Hoppa.
Ne yalnız ne?
Asil Rüzgar neyin peşinde?
Ama onu o kadar açma bozarsın.
Evet tamam. Ne aldı?
Anne al.
Ge- Evet o şekerden. Al getir anneciğim. Çocuklar sizce en çok yiyeceği kim toplayacak? Bence Asil Rüzgar.
Şimdi ama aparatı getir bana sıra bende.
Aparatı niye getirmiyorsun bir tanem? Sizce yiyeceklerin en çoğunu kim toplayacak?
Al.
Bence Asil Rüzgar.
Ben de bendim.
Bütün şekerler Asil Rüzgar'da.
Sıra bende Rüzgar ya sıra bende ama.
Barbie. Barbie.
Bırakır mısınız?
Oyun bozanlık olmaz. Oyun bozanlık istemiyorum.
Sıra bende.
Açmayacağım.
Oyun bozanlık olmaz.
Açmayacağım.
Hayır bende sıra.
Ablayla Asil Rüzgar kavgaya tutuştu.
Bırakır mısın?
Ayrılıyorsunuz. Ayrılın. Ayrılın.
Bak.
Ayrılın.
Sıra ben.
Aa!
Yapayım.
Aa!
Yapayım.
Ya bırak.
Ay arada kır. Ay çırptı.
Aldım. Gözümü kapattım. Aa, ama benim sıramı yedi iki kere.
Hayır.
Baş.
Ben oynamıyorum.
Olmaz bu da gitti.
Al.
Verdi.
Çocuklar ben bunu kırdım mı çıkardım mı bilemedim.
Gözünü. Aa.
Hayır çıkmışmışmış.
Rüzgarın.
<laughs> Tamam. Bu asil rüzgarın çocuklar.
Labubu.
Ben atıyorum gözümü kapattım.
Labubu.
Bütün, bütün hepsini asil rüzgar topladı.
Labubu. Labubu.
Göz geldi.
Göz getir annem. Ablanın kirlerini de buraya koyalım.
Göz, göz, arpacık.
Evet.
İyiden.
Tamam. Getir annem. Getir bebeğim. Bu ablanın. Şimdi sıra senin.
Bakın ne renk o göz, ne renk? Mor, bakayım.
Mor. Mor pembesi asil rüzgarın deyişiyle.
Dur bir de.
Asil rüzgar bu ne?
Ama bu çok burada kahverengi gibi gözüküyor ama gerçekte mor.
Hayır. Bu ne renk?
Mor.
Kamerada kahve gibi gözüküyor.
Tamam koy oraya anne. Koy bebeğim.
Pembe şeyimi, dairemi bırakır mısın? O benim.
Hadi kavga etmiyoruz yarışmaya devam. Aa, daha bir sürü seçeceğimiz şey var.
Sıra sıra rüzgarda gözümü kapatıyorum bakalım.
Evet. Yine mi marshmallow? Bütün marshmallowları sen mi aldın?
Marshmallow.
Anne, anne bunun pazartesi yiyeceğim.
Marshmallow. Bunu pazartesi yiyecekmiş çocuklar.
Tamam. Bugün hangi gün?
Duydunuz mu? Bugün çarşamba. Oo, daha kaç gün var?
Ver bana sıra bende. Sıra bende. Gözümü kapattım.
Niye oyun bozanlık yapıyorsun anneciğim? Pembe şekerde.
O ne? Yine ben bütün pembe şeyleri topluyorum.
Evet. Getir anneciğim.
Ver bana.
Ay bu yeşille pembe.
Evet bakalım.
Tamam karışık anneciğim o. Çocuklar ablası da bunu aldı. İlk defa bir tane şeker aldı canım benim.
Dur gözükmüyor sallama.
Evet benim oğlum ne güzel bir şey aldı yine. Bütün her şeyi aldı.
Oo yılbaşı temalı. Ama yılbaşı geçeli çok oldu.
Evet sildi süpürdü. Yi- Hepsini sildi süpürdü asil rüzgarı.
Ama ağacımız hala duruyor burada.
Ağacımızı toplayacağız çocuklar. Toplarken video yapacağız. Sizinle beraber toplayacağız. Siz de.
Sen sıra bende ne yapıyorsun? Ya anne.
Sizinle beraber.
Ben oynamıyorum.
Oyun bozanlık. Hayır hayır oyun bozanlık yok. Oyun bozanlık yok.
Çekil 3 2 1 başladım. Şimdi ben de yılbaşı şekeri aldım ya.
Evet. Evet. Hayır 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 hayır.
Getir annem. Bunu da gösterelim çocuklar da görsün.
Bu da benim.
Bakın bunu da Dilara.
Yalnız bu şemsiye değil ki.
E, işte onun figürlüğü. Evet ablam.
Hiçbir şey gelmedi sıra bende.
Sıra ablada. Sıra.
Çekil çekil çekil.
Çekilir misin orada bebeğim?
Hayır.
Atınca annem lütfen ama. Oyun bozanlık yapmıyoruz anneciğim lütfen.
Çekilir misin? Gözümü kapattım, attım.
Çocuklar görüyor musunuz?
Atamadım.
Atamadın gördün.
Müsaade
Çocuklar Asil Rüzgar bazen hilebazlık yapıyor. Tamam hadi at. Biraz da yakına gel. Ablası göster Asil Rüzgar gözlerini kapatıyor mu yoksa hile mi yapıyor? Hiçbir şeye gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Aa.
Bir tanecik ben yine atayım mı? Gelmedi anneciğim. Asil Rüzgar gelmedi.
Ölçüyor bir de.
Ve ölçüyor bir de.
Aa.
Olmadı şeyi getirelim, metreyi getirelim. Çekilin ben gözümü kapatıyorum. Çocuklar oyun bozanlık yapmıyorum. Aa!
Sakız. Hepimiz bir tane çiğneyelim bence.
Sakız. Tamam. Ver anneciğim şimdi değil sonra. Bu da
Ben de
Göster bize.
benim.
çiğnemek Ben de çiğnemek istiyorum.
Gösterelim çocuklar bakın. Tamam oyun bitince oyun bitince tamam.
Ben de çiğnemek istiyorum.
Tamam bakın çocuklar bu benim. Oy, oyunu kazanana vereceğiz sakızı. Ben kazandım ya sakızı. Kim oyunu kazanırsa sakız onun. Oo maviyi getir bakalım.
Sıra bende ama.
Sema'yı ablaya getir şeyi. Aparatı ablaya getir. Çocuklar gördünüz mü?
Aparatı getir.
Çocuklar şimdi.
Dan dan dom.
Tabii bakayım bir bakayım annem bir bakayım. Bu neymiş? Kareymiş. Ya çok güzel ya çocuklar.
Ver bana. Gözü
Oynayacağım bundan.
Evet.
çekil oradan. Gözümü kapatıyorum.
Benim çok, benim çok hoşuma gitti onlar. Gözünü kapatıyor ve göze atıyor ama denk getiremiyor çocuklar alamıyor ablamız.
Atamadım.
Asil Rüzgar'ın bir de mavi karesi oldu böyle çok güzel. Ben bunları çok seviyorum çocuklar.
O rüzgar neye attı? Bir dakika çek onu.
Hoppa.
Ne o rüzgar?
Bunlar.
Getir emzik şekerli bıyık.
Aa bıyık getirdi. Asil Rüzgar kazandı.
Şekerli emzikli bıyık.
Asil Rüzgar kazandı.
Tak bakalım bıyığın çıkacak mı?
Bakalım. Bir dakika annem bıyığı da takalım. Dur anneciğim. Çocuklar bir dakika annem bir dakika çocuklar.
Ay.
Bakın Asil Rüzgar dede olacak.
Bıyığı tak bakalım.
Bakkalcı amca oldu.
Dön bize bak bize bak.
Bak şimdi çocuklara. Bakkalcı amca oldu.
Ana.
Çek elini annem lütfen çeksin ablasını göster.
Göster bize. Çok komik.
Arkadaşlarına onunla bay bay et. Arkadaşlarına bak.
Oo.
De ki kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet bıyıklarımı beğendiyseniz abone ve beğeni atın de. Hadi söyle annem. Hadi.
Aa, ağzı doluyken söyleyemedi.
Bıyıklarımı beğen... Böyle çıkarıp söyle. Bıyıklarımı beğendiyseniz. Hadi söyle annem.
Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Bay bay değil hayır devam ediyor video.
Olsun. Hadi ver.
Şey bana aparatı getir atayım.
Hadi ver anneciğim git. Hadi gidin şimdi yarışmaya devam edelim.
Diş ama çok şeker yemiyoruz dişimiz çürür.
Evet. Söyle bakayım çocuklara. Arkadaşlar biz çok şeker yemiyoruz.
Kapat. Kapat, kapat.
Kapatıyor hadi getir bana aparatı.
Tamam hadi bakalım.
Bunu da sağdan çünkü.
Tamam pislenmesin kapattım.
Ver bende sıra bende sıra.
Hmm.
Gözümü kapatıyorum ve atıyorum.
Yam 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 yam.
Yam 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 yam.
Evet bana o şey çıktı o şeker. Pembe şeker çıktı.
Ana en sevdiğim.
Ver onu bana.
Ver.
Ben tadına bakarım.
Tamam tamam.
Tamam ama o benim şu an ver.
Oyun bitince
Ver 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 ver.
Çilekli anne.
çocuklara gösterelim.
Anne çilekli.
Roko.
Bakın çocuklar ablasına çilekli rokko çıktı.
Narlı ve çilekli.
Evet.
Kapatıyor mu gözünü? Kapalıymış.
Ama olmadı tabii ki.
Sıra bende. Ben gözümü kapattım. A, A sıra rüzgardaki bende değil.
Buna geldi.
Ben Roko'yu aldım. Al.
Aa sıra rüzgarda niye sıranı verdin anneciğim? Hadi at bakalım. At sıra sende. Evet. Öyle atılmaz ki. Öyle atamıyorsun bebeğim.
Atamadı sıra yine bende.
Zaten dedim acı taktım.
Aa.
Zaten oyun bozanlık yaparsanız böyle olur.
Ver bana şimdi sıra bende. Gözümü kapatıyorum.
İtiraf etmesine güzel.
Attım. Aa atamadım.
Atamadınız. Bence yine benim benim atmamı istiyor. Ver bir kere de ben atayım anne. Bak olmuyor. Ver. Ver bir tane anne atsın.
Aldım.
Almadın oyun bozanlık yapıyorsun. Hadi lütfen. Çekil anne atsın bakalım ben nereye atacağım.
Ben de sana da.
Bir, iki, üç. Aa sarıya. Getir yeşil mi sarı mı o ne? Getir.
Sarı.
Getir anne. Şimdi aparatı da getir sıra kimdeyse o atsın. O da benim olsun ama.
Bende sıra.
Hepsini siz aldınız. Ver annem.
Bu ne?
Çocuklar bunu da ben kazandım.
Bu da kare.
Evet bunu da ben kazandım. Ben attım. Bu da benim.
Sıra bendeydi.
Oyunu kim kazanırsa ben bunu ona vereceğim çocuklar. Tamam mı?
Sıra bende ama kaç kere attın? Sıra bende.
Bana kazandım.
Ben oynamıyorum. Gidiyorum. Bir daha da oynamayacağım.
Tamam tamam o verdi sana onu hadi. Sıra ablada.
Gözümü kapattım. Attım. Evet bana kutu geldi. Ver bakayım.
Ben bu saçı
Tamam Toy Box kutusu bana geldi.
Tamam abla sana hediye eder onu anneciğim
Ver.
Ben, ben de bir tane daha saçım var.
tamam.
Acaba içinden ne çıkacak?
Tamam.
Ben de ben de o ben de e, arası e, saçı var.
Tamam koyuyoruz. Ama sen artık oyuna odaklan. Abla bir sürü şey topladı. Oyuna odaklanır mısın?
Ama bende bir tane daha saçı var.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. At bakalım. Evet, al onu.
Bunu, bunu da bende.
Getir bakalım.
Evet, getir bakalım. Getir bakalım anneciğim. Getir. Getir anneciğim.
Aa yine bir tane daha aynı şekerimizden.
Evet. Hadi getir anneciğim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Çocuklar Asil Rüzgar'a bakın.
Ne yaptın?
Asil Rüzgar'a bakın ne yapıyor. Hepsini tek tek topluyor.
Ben de siyah.
Sende mi? Bende sıra.
Hayır abla da.
Gözümü kapattım. Turuncu.
Diyor. Getir onu ablaya anneciğim.
Getir bana.
Abla, ablanın o.
Bu da kareymiş.
Ablanın. Evet.
Elim acıdı. Ne yaptın?
Çok mu acıdı?
Yalnız cidden oldu.
Tamam.
Ne yapıyorsun Dilara elimi kırdın. Annem öyle çekme.
Kırdım.
Öyle çekme. Annem çok acıtıyor tamam. Şimdi sıra Asil Rüzgar'da çocuklar. Evet. Lavaboyu getiriyorsun anneciğim getir.
Zil nerede bana zil. Zil.
Çocuklar yarışmamızı bitirdik. Ee, Asil Rüzgar'ın ablasının kazandıkları bunlar. Asil Rüzgar'ın kazandıkları bunlar. Asil Rüzgar çok güzel bir oyun çıkardı. Hepsini kazandı. Ablasını yendi. En çok mamalar Asil Rüzgar'da. En güzel mamalar Asil Rüzgar'da. Ablası da bu kadarını kazanabildi. Yapacak bir şey yok. Şimdi size Asil Rüzgar bay bay diyor. Bay bay et arkadaşlar anneciğim.
Bye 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 bye.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bye bye ne oldu bak. Bunlar.